Aracınızda kullanılan birçok teknoloji, yakıt tüketiminizi azaltmak için kendi enerji yönteminizi optimize etmenize olanak tanır. Bu faktörlerle başa çıkmanıza ve tüketiminizi azaltmanıza yardımcı olmak için çeşitli özellikler sağlanmıştır. Gösterge tablosunda gösterilen bilgi, sürüşünüzü yüksek tüketimi önleyecek şekilde uyarlamanıza yardımcı olur. Güç ölçer, enerjinin ne zaman geri kazanıldığını veya tüketildiğini görmenize olanak tanır. Aşırı tüketim bölgesine ulaştığınızda ayağınızı gaz pedalından çekerek bu bölgeye girmekten kolayca kaçınabilirsiniz. Sürüş stili göstergesi size sürüş davranışınızı gerçek zamanlı olarak bildirir. Yeşil bölgedeki daire ne kadar büyükse hız ve ivme kontrolünüz ve öngörünüz o kadar iyidir. Sürüşünüzün ekonomik olduğunu gösterir. Enerji akışı widget'ı, içten yanmalı motorla elektrik jeneratörü arasındaki enerji akışını gösterir. Enerji akışlarının rengi seçilen sürüş moduna göre değişir. Beyaz renkte enerji içten yanmalı motor tarafından üretilir. Mavi, elektrik enerjisini temsil eder. Aracınızda ayrıca 4 rejeneratif fren seviyesi bulunur. Seviyenizi direksiyon simidinin arkasında bulunan paletleri kullanarak seçebilirsiniz. Bu özellik sayesinde elektrikli motor, yavaşladığınızda tekerleklere daha fazla veya daha az direnç uygular. Böylece sizi yavaşlatır ve aküyü şarj etmek için elektrik üretir. Aracınızın tüketimini optimize etmek için Eco Mod özelliği açılabilir. Enerji tüketicilerini otomatik olarak kontrol ederek tüketimlerini gereken minimum seviyeye düşürür. Sınırlanır ve ısıtmayla klima gereken minimum seviyede çalışır. OpenR-Link multimedya sistemi, menzilinizi maksimuma çıkarmanıza ve yakıt tüketiminizi azaltmanıza yardımcı olan birçok özellik sunar. Araç bölümündeki iki menüyü bulun. Elektrik ve Eko sürüş. Bu, tüketiminizi daha iyi yönetmenize yardımcı olur. Enerji akışını ve son 30 dakikadaki enerji tüketiminizi görmek için elektrik menüsünden enerji sekmesini seçin.
Yolculuklar ve enerji tasarrufu hakkında daha fazla bilgi için Eko Sürüş menüsüne bakın. Burada eko sürüş davranışınızı değerlendiren bir skor bulunur. Ayrıca tüketiminizi nasıl optimize edeceğinize dair birçok tavsiye mevcuttur. Araca bağlı olarak tahmini hibrit sürüş özelliği, entegre haritaların yardımıyla daha ekonomik bir sürüş tarzı benimsemenizi sağlar. Gösterge tablosundaki bu gösterge sizi döner kavşak, viraj veya hız sınırı gibi yaklaşan bir olay hakkında uyarır. Bu, olaya doğru hızda ulaşmanızı sağlamak için ayağınızı gaz pedalından çekmeye teşvik eder ve böylece yakıt tasarrufu yapmanıza olanak tanır. Bu özelliği açmak için OpenR-Link orta ekranında araç bölümüne giderek sürüş yardımcılarını Comfort ve ardından tahmini eko sürüş yardımını seçin. Eğimler, dur veya yol ver işaretleri olmayan kavşaklar ve trafik sıkışıklığı gibi bazı ortamların bu özellik tarafından algılanmadığını unutmayın. Son olarak tahmini hibrit sürüş özelliği ile ilişkili E-Tech tamamen hibrit teknolojisi, bağlı sistemleri sayesinde akü şarjının yolculuğunuza göre optimize edilmesini sağlar. Aracınız bir şehri ne zaman geçeceğini veya belirli bir coğrafi koşul ya da trafik sıkışıklığıyla karşılaşma olasılığını bilmek için yolculuğunuzu sürekli analiz ederek termal, hibrit veya %100 elektrikli sürüşü tahmin eder. Bu, tüketiminizi ve aracınızın performansını iyileştirir. Bu işlevin ek bir yardım olduğunu ve sürücünün tetikte olma ihtiyacının yerine geçmemesi gerektiğini unutmayın. Trafik koşullarına ve etrafınızda olup bitenlere her zaman dikkat edin.